Akşam genelde 5 gibi, 6 gibi o civarlarda açıyor.
O gündüz saatleri kapalı mı?
Onunla gündüz saatleri kapalı.
Ha, siz fark edemediniz mi yani?
Yok, öyle bir fark edemedik çünkü hava soğuk olduğu için hanım ve çoluk çocuk içeride oturuyoruz.
Ne kadar oldu açalı bu dükkanı?
Bir ay 15 gün falan oluyor devralalı. Yeni devraldım. 5 gün 15 günü zaten kendi yoğunluğum vardı. Yani yaklaşık bir ay diyeyim. Net. Esnaf olarak tabii biraz gözümüze batan şeyler oluyordu. Biz müşterisi olarak görüyorduk. Tabii ki bayanlar çok belli ettiği noktada oluyordu. O etmediği noktalar da oluyordu ama çok dikkatimizi çeken bir şey olmadı işin doğru tarafı.